Evet, selamlar. Bugün size birkaç haber vereceğim. Öncelikle alınacak faiz kararı ne durumda? Açıklanacak mı? Bunlardan bahsedeceğim. 10-15 dakikalık bir yayın olacak. Evet arkadaşlar. Evet sayın izleyiciler ve de yorumlara bu kanalın sponsoru olan kanalın da linkini paylaşmayı unutmayacağım. O kanal bize sponsorluk yaparak canlı yayınımızın çekilmesinde büyük yardımlarda bulundu. Bunun için o kanalda birazdan yorumlara atacağım. Evet arkadaşlar, hemen hemen atıyorum. Burada bilgisayar hızlandırma videoları da barındırıyor. Evet, bu kanala abone olabilirsiniz. Bu arada TVT Haber kanalına da abone olabilirsiniz. Evet, size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi birazdan güncel döviz kararlarını sizinle paylaşacağım. Evet, Euro nerelerde, dolar nerelerde, bunu bahsedeceğim birazdan. Bakacağız. Şimdi öncelikle ben size bunlara nereden bakıyorum onu belirtmek istiyorum. Evet, şu siteden bakıyorum para çevirici güncel haberlerine ve rakamları buradan alacağım. Bunu size söylemek istiyorum. Hemen yazıyorum açıklamaya.
Evet, sizler için Euro ve doları yazdım. Evet, bu da güncel Euro ve dolar kurları. Arkadaşlar, yarın faiz kararı açıklanacak mı, açıklanmayacak mı? Bu konuda tabii dediğimiz gibi kesin bir karar yok. Fakat açıklanmaması ya da açıklanması bekleniyor diyebileceğimiz bir konu da yok. Sadece bazı kişiler düşüşten sonra çok küçük bir artış olduğu için açıklanmama şeyine kapılmış durumda. Ama dediğim gibi yani açıklanabilir, açıklanmayabilir. Yarınki açıklanma kararından sonra da büyük ihtimal Cuma günü yeniden bir canlı yayın çekerim. Şimdi bekliyoruz yani açıklanacak mı, açıklanmayacak mı? Heyecan içerisindeyiz. Bakacağız. Nasıl olacak yani. Evet arkadaşlar, bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Artık kanalım şey oldu. Abone sayısı kapalı oldu. Eğer beğenilerde de yüksek dislike'lar gelirse beğeni sayısı da kapalı olacak artık. Yani bundan sonra beğeni sayısı da kapanacak. Böyle daha rahat olur diye düşündüm. Canlı yayınlarım artacak tabii ki. Evet, canlı yayın konusunda sponsorum TVT Haber. Yorumlarda bana yazan ve o kanala da abone olabilirsiniz. Evet, şimdilik pek de yapacak bir şey yok aslında. Avro ve doları sizinle paylaştım. Euro 9.16 7'lerde, dolar 7.72'lerde civarı bir şey. Yani şimdi dolar Euro'dan yaklaşık 2.40 daha geride seyretse de yani Euro tabii daha değerli ama dediğim gibi yine de yurt dışı olduğu için ücret artıyor. TVT Haber'e mutlaka abone olun. Ama benim kanalıma sponsor olan kanal şuradaki kanal Takip Aç. Ona abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada ikinci kanalım olan TeknoTube'u da size linkini canlı sohbetten atacağım. Evet. Bakalım açıklanacak mı? Eğer açıklanmazsa yine döviz kurlarında yüksek bir artış bulunacak. Bunda evet, bu konuda da paylaşım yapacağız. Yani eğer açıklanmazsa büyük ihtimalle de büyük bir düşüş demeyeyim, büyük bir artış olacak. Yani o konuda pek iyi olmayacak maalesef. İnşallah açıklanır diyoruz. Biz de karar bekliyoruz. Yardımcı kanalım TeknoTube'da size şöyle paylaşmış olayım.
Evet, yavaş yavaş yayının sonlarına doğru geliyoruz arkadaşlar. Bu arada TBT haberi kanal moderatörü yapıyorum. Çünkü gerçekten sponsor oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki yani yarınki habere görüşmek üzere. İnşallah güzel haberlerle karşılaşırız.